Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz 38 derece, gece 20 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 37, gece 19 derece. Atabey gündüz 38, gece 22 derece. Eğirdir gündüz 39, gece 20 derece. Gelendost gündüz 40, gece 22 derece. Gönen gündüz 39, gece 18 derece. Keçiborlu gündüz 39, gece 23 derece. Senirkent gündüz 40, gece 22 derece. Sütçüler gündüz 38, gece 22 derece. Şarkikaraağaç gündüz 39, gece 20 derece. Uluborlu gündüz 39, gece 22 derece. Yalvaç gündüz 41, gece 21 derece. Yenişarbademli gündüz 38, gece 21 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.